Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik, benlik nedir bırak, Söyleyim geldi sırası. Kürdü, Türkü, Neşerkezi, hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi, yanlış var mı beni Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir gurip ırk ayırmak, hakikat da yüz karası. Bin bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asil. Yezid nedir ne kızıl baş değil mi hep bir kardeş bizi yakar bizim ateş söndürmektir tek çaresi Kişine çeker dilinden hem belinden hem elinden hayır ve şer emelinden hakikat bunun burası Bu alemi yaradan bir odur kulli şeye kadir. Alevi sünnülük nedir, menfaattır barbarası. Cümle canlı hep topraktan var olmuştur emir haktan. Rahmet dile Allah'tan tükenmez rahmettir yası. Veysel sapma sağa sola sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava, insanlık davası.